Ey bütün zamanları ve tüm alemleri an be an iç içe yaratan güzellik, kusursuz ve noksansız bir şekilde hepsini yöneten alemlerin Rabbi, Allah. Sen hakkına girmiş olduğum insanların günahlarını bağışla. Hem öyle bir bağışla ki o inkar edilemez karşılaşma günü geldiğinde bana sevgiyle bakıp affedebilsinler. Hayatıma girmiş, hukukum oluşmuş ve bir süre yol arkadaşım olmuş kimler varsa isimleriyle, onlarla olan yarım kalmış, kapatılmamış, beni şu anda tıkayan ne kadar sözleşmem varsa sevgiyle iptal ediyorum. Onları da şu bereket ve gufran ayında öyle bir bağışla ki o mutlak kader gününde birbirimize sevgi ve merhamet ile bakabilelim. Sizi seviyorum, özür diliyorum, beni affedin, teşekkür ederim. Doğduğum günden bugüne kadar hareket etmemi zorlaştıran, dolanık olduğum ne kadar duygu, düşünce, fikir, nesne, olay, insan varsa onlarla ilahi sevgi dışındaki tüm dolanıklığımı, zihinsel ve eterik kancaları, duygusal veya fiziksel bağlarımı sevgiyle iptal ediyorum. İlahi sevgiyi öğrenme yolunda okuduğum kitaplar, dinlediğim şiir ve şarkılarda bilerek bilmeyerek dolanık olduğum ne kadar acı kişilik, yarım kalmış, hüzünlü ve çaresiz hikayeler varsa, sana isyan eden küfür ve şirk içeren cümleler varsa, yoluma ve insanlık yoluna zarar veren ne varsa onlarla olan tüm bağımı sevgiyle kesiyorum. Öğrettikleriniz için teşekkür ederim.